Kardeş en son seninle bir mevzumuz vardı. Gel buraya. E beni ne? Birader bir mevzu var dedi. Kardeşim en son seni pataklıyordum. Sen nereye kaçtın lan? Aradım seni bay Allah. Hayırdır lan sen? Easy. Gel bakalım buraya. Seni bırakır mıyım öyle şerefsizleri? Ha? Ah, onu ben hallederim. Hayır. Yar yar. Hay Allah bela. Bela bırak böyle şey. Yam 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 Allah. Al buraya. Hayırdır lan? Ben size benzemem öyle, hayırdır. Güreş hadi. Yaldı güreş, Allahu Ekber. Easy. Bakalım buraya. Allahu Ekber. Yar şimdi yarra edin yar. Kes lan. Ekşiler olsun. Sonra halledem onları. Hallederim. Hayırdır lan sen sen kim hallediyorsun lan? Biz hallet hallettirmeyiz, hallederiz. Kardeşim ne haber? Seni şimdi geberttim. Baltan yok, ne yapacaksın? Baltan yok ama bu var. E Allah Allah. Allah bu yoş bu yatımıyor. Kes lan. Şimdi ananı laciverde boyadım. Daha doğrusu lacivert, aynen laciverde boyadım. Ay yok, mora boyadım. Allah belanı versin. Senin Allah bin türlü. Am nam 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 nam. Ne kadar lezzetliymiş. Am nam nam. Geber lan artık. Geber. Adam ölmek bilmiyor lan. Om nom nom nom. İşte bu, yedim seni. Allah. Yar şimdi yarra yedik yar. Gel bakalım burayı. Kardeş bunlar çok sıkıntılı. Sıkıntılı ama benim bıyıklarım da dişten. Sen nasıl fantazi varmış ya. Kardeş artık öylesin. Neyse hadi. Allah bak. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm Allah. Ananı babanı karını ya bir git artık ya. Ya git. Uğraştırıyor beni. Lan hayırdır lan. Abli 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 abu. Habli vallahi. Kes oğlum. Daha özürlü müsün? Özürlü olmuşsun. Dövüşmeye geliyorsun. Ee, o özürlü mü dedim? Allah. Gel kardeşim. Has be. Ya hayır hayır. Evet evet. Hayır yürü git Allah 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 belanı Allah belanı versin Allah.
Ah, bunlar abi ya. Ee, hı? Sen onları öyle bırakmam. Hepsi öldü. Haydi bakalım. Gel lan buraya, sen kime şekil yapıyorsun lan? Ha, ben tanımamışsın. Hayırdır sen oğlum, sen kimin mekanına geliyorsun lan? Merhaba. Baba istirası gene. Ay, sen kim oluyorsun? Gel kardeşim, ne oldu sana, ne yapıyorsun? Uy ya, uy. Hey böyle hey. Ciao. Hebele bulu. Labili. Ne yapıyor? Fatality Fatality. Bunlar bana işledi mi cidden? Abi bana bırak bu işi. Lütfen beni atar mısın onun odasına? Tamam kardeşim, nasıl istiyorsan. Allah!
Allahu Ekber. Aya. Yo. Çok kötü bir yerine vurdum ama neyse. Hayırdır lan? Yürü git.
Ben seni koruyorum. Tamam Balaura. Hadi bakalım şimdi geberteceğim onları. Lan yürü git, Allah Allah. Hala beni dövmeye çalışıyor ya. Allah! Ben seni istediğim zaman döverim. Gel lan buraya, seni şimdi gebertirsem. O halde dikkatini böyle dağıtırlar işte. Al. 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 Ve
Ay. Ay ya. Har har.